Evet arkadaşlar, şu anda 29 Kasım. Oo. Vallahi isteyerek olmadı. <laughs> Ama böyle. Edremit'i, Çeşme'yi, Köyceğiz'i vuran hücre şu anda Fethiye semalarında. Bakın hava böyle. Şöyle yukarı göstereyim. Bulutlar böyle, kara bulutlar.
Baba Dağı kapatmış.
Uuu, Baba Dağı gözükmüyor.
Mendos'u.
Mendos gözükmüyor.
Evet.
Böyle bakın. Evet, kamerayı açmaya korkuyorum. Biraz önce tam açtım, şimşek patladı. Şu anda deniz sakin ama ne olacağı bilinmez. Geçen sene deniz nereye kadar gelmişti?
Deniz buraya kadar çıkmıştı.
Şuraya kadar çıkmıştı değil mi?
Evet, evet.
Bu sene zaten Çalış bomboş. Bakın şu anda kimsecikler yok. İleride sadece iki kişi görüyorum. Onun dışında Çalış sahili bu kadar boş bulunamaz yani. Arasan bulamaz. Evet arkadaşlar, beklenen yağmur başladı bakın. Hava böyle oldu bir anda. Şu anda yağmur yağıyor. Şu karşıda bayağı hücresel bulutlar var. Böyle biraz böyle denize kabardı hafiften. Ama daha erken. Daha biraz daha var.
Daha var var. Geliyor.
Evet.
Gelmek zorunda.
Haydi bakalım. Yağsın biraz yağmur, yağsın ülkeye. Evet arkadaşlar, biz de karavana geldik. Yağmur fena. Cesaret'in abiyle şimdi oturduk. Bakın dışarısı da böyle. Yağmur başladı. Beklenen yağmur. Biz de şimdi suyumuzu koyduk. Kahvemizi içeceğiz. Biraz karavan keyfi yapacağız.
Evet, evet. Gayet şık bir karavan. Gayet güzel bir karavan. Cüneyt kardeşe de yakışıyor. Kalbine göre vermiş.
Teşekkür ediyorum. Böyle yağmuru da keyifli hale getirmek önemli karavan hayatında.
Evet.
Evet, karavanla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın arkadaşlar.